Evet değerli dostlar, neredeyiz? Mevlana Mahallesi Gazi Osman Paşa'dayız. Evet. Şu anda Demirdöküm Tayros bir cihaza geldik. Geldiğimizde şöyle türbünü göstereyim. Parçalanmış. Aşırı tazikten de yapıyor bunu. Aşırı tazikten de yapıyor. Yani böyle parçalanıyor. Gördüğünüz gibi pervaneleri hepsi bitmiş. Bakımsızlık, aşırı taziği kimse önemsemiyor. Her geldiğim evde aşırı tazik hatası var. Burada regülatör koyulması gereken yerler var. Basınç düşürücü. Bunlara kimse kulak asmıyor maalesef. Geldik sensörümüzle beraber, sıcak su sensörüyle beraber akış türbünü dediğimiz Demirdöküm Tayros modeli bu cihaz. Onu değiştirdik. Şu anda tertemiz kontrollerimizi yapıyoruz. Teslim ediyoruz. Her zaman söylüyoruz. Bakım, eskiyen deforme olan özellikle gaz bağlantı ekipmanlarını kesinlikle değiştireceğiz. Buradan söylüyorum. Site Kombi servisi olarak bizim kanalımıza abone olup desteklemeyi unutmayın. Tasarruf dolu günler diliyoruz. Hoşça kalın.